Gidiyoruz şöyle ileriye doğru.
E, Türkiye'de neredeyse sayılı olabilecek olan forumumuzda da e, gördüğümüz, tartıştığımız, bilgi aldığımız diğer dostlarımız uçuş yaptıkları yerden çok farklı bir ortam yapılmış. Burada hem drone eğitimi hem e, üç D printerlarda drone yapımı ve uçakçıların ve helikoptercilerin uçabileceği ayrı ayrı pistler, güzel binalar yapılmış. Bu Türkiye'de tek. Bunun için Dinçer Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Karesi Belediye Başkanımıza. Umarım bir an evvel burası temeller atılır ve biter ve biz de burada gönül rahatlığıyla uçarız.
Biz yıllardır böyle arazilerde uçuş yapıyoruz. Herhangi bir pistimiz olmadan uçuş yapıyoruz. Yani büyük emek verdiğimiz uçaklarımız kırım geçiriyorlar. Yani tekrar tamiri mümkün ama bu belli bir maliyet tabii ki. Böyle bir tesisin olması bizim için çok çok büyük bir avantaj. Yani ben çocukluğumdan itibaren modelcilikle uğraşıyorum. Planörlerle başladık. Yani benzinli modellere kadar ilerlettik işlerimizi. E, tabii son dönemlerde e, İHA yasaklarından dolayı uçuşlarımızı yapamıyorduk. E, ancak böyle bir tesisle beraber artık tekrar eski günlere geri döneceğiz. E, hem bildiklerimizi daha küçük yaşıtlarımızla paylaşıyor olacağız bu tesisle beraber. E, hem daha ilerleteceğiz. Belki de bizim e, öğrettiğimiz, yetiştirdiğimiz insanlar bizden çok çok daha ilerilere ilerleyecek. E, bugün bir İHA'yı belki de içimizden çıkan bir arkadaş daha iyisini yapacak, daha iyi bir mühendislik de yapacak.
Ee, biz yıllardan beri yapıyoruz bu modelciliği ama e, Balıkesir'de pek yaygın değil yasaklardan dolayı. E, böyle bir pist yapıldığında hem bu yasaklar ortadan kalkmış olacak hem e, yeni yetişen e, çocuklar için de farklı hobiler olacak. Yani burada vakitlerini geçirecekler. E, biz bunu daha önce çok yoğun kalabalık olarak yapıyorduk. Bir yirmi yirmi beş kişilik bir ekibimiz vardı. E, helikopterlerle, uçaklarla ama daha sonra e, drone yasağı geldiğinden beri kimse uçurmuyor. Ama böyle bir pist olduğunda e, herkes burada gelir, eğlencesini de yapar, e, eğitimini de yapar. Bunlar yani e, elektrik, elektronik hepsini öğrenmesine yardımcı olacak yani yeni nesil çocukların.
Eğitim sahası olduğu için çok güzel bir şey. Çocuklarımız için e, güzel eğitim alanı e, olması gerekiyor yani. Güzel, çok güzel. Bizler memnunuz. Yani çocuklar da memnun olacak yani ileride. Yani böyle bir şey olması güzel bir şey yani e, arazilerimizde.
Valla çok güzel. Zaten çocuklar gördü, çok merak ettiler. Biz de bir gelelim bakalım dedik. Yani çok güzel bir şey, çok güzel bir uygulama bence. Çocuklar için de çok güzel bir şey olur.